Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu taksiyi açacağım. Şimdi ilk önce şuradan bir şöyle açalım. Şimdi şöyle, evet, bak. Durun bir arkadaşlar. Evet, kumandası burada. Taksiyi bir açabilirsem. Şimdi birini çıkarttım. Evet arkadaşlar, taksimiz de burada. Şimdi buna pil gerekiyor. Evet, burada bak pil yeri var arkadaşlar. Düğmenin üstüne bir bakın, şurada kırmızı bir düğme var ya arkadaşlar. Üstüne doğru gidiyorsunuz. Bir de kumandamızda pil var tabii. Şimdi biz şu pilleri bir açalım. Evet arkadaşlar, şimdi pillerimiz burada. Şimdi ilk önce arabalarımızdaki pillerimizi takalım. Şimdi şu kumandanın pillerini takalım. Şöyle bir deneyelim. Denedik. Arabamız ne güzel çalışıyor. Şimdi bir tane köprü yapalım. Köprüden geçecek mi? Şimdi legolarımızı alalım. Köprü yapalım. Şunu da koyalım. Lazım olunca alırız. Şuradan şu parçaları bir alalım. Bu arada arkadaşlar bu siyah çantanın içindeki şeyi merak etmeyin. Merak ederseniz söylemem. Etmezseniz söylerim. Çünkü merak edersen olur arkadaşlar, merak etmeyin. Çünkü şuralara bir sağlam yapmamız lazım. Sağlam olsun çünkü. Oy. Şu. Arkadaşlar bu sence küçük mü oldu? Evet, küçük oldu. Biraz büyük yapalım. Burada 3 tane. Şöyle.
Bir. Önce iki. Oo, arkadaşlar bayağı büyük bir köprümüz oldu. Ha, bayağı büyük ve uzun. Yalnız köprüye çarpmayalım ya. Yoksa çarparsak kum olur. Köprü yıkılır. <clears throat> Taktım. Şunu da tak. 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 Arkadaşlar köprümüz burada. Arabamız da burada. Şimdi gidiyoruz. Ben gitmiyorum. He, pil. Arkadaşlar pil düşmüş. Hemen gidelim. Heh, gidiyor. Köprüyü yıkıyordum arkadaşlar. Oh, arkadaşlar nasıl geçtim? Bir de şöyle. Şöyle. Dur, yanlış yere gittim. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar köprüyü yıktık ya. Ben arkadaşlar araba kullanmayı yandan çevirmeyi ehliyet alınca öğreniyorum ben artık. Şöyle. Şimdi bu videomuzda şey inceleyebilirsiniz bunları. Eğer incelemek istiyorsanız bir şey yapabilirsiniz. Bir Trendyol'unuza bir taksinin uzaktan kumandalı haline şey yapın, böyle araştırın, sonra şey yapın. Eğer beğenirseniz siz de alın yani. Geliyor, geliyor, gidiyor. Hey, nereye gideceksin? Tamam. Gitti. Arkadaşlar şimdi biz bunu açtık bugün. Başka bir şey gelirse onları da açarız artık. Böyle bir şey var, kumanda var. Böyle de bir arabamız var. Tamam. Bunları şey yapacağız. Şimdi bunları da şey yaparız, oynarız belki. Evet, şimdi bunları bir boş verelim. Şimdi kanala abone olun. Sonra biz de videoyu kapatalım. Hadi bay bay.